Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Banished'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? O evler yapılırken şuraya şöyle çok güzel bir yol yapalım. Evet. Ve tarlalar yapmaya başlayacağız direkt arkadaşlar. Şu evlerin direkt yanına tarla yapmak istiyorum. Aynen. Buraya da 15-15'lik bir tarla yapabilecek miyiz? Yapabiliyoruz. Buraya da bir tane 15-15'lik bir tarla yapalım. Aynen. Zamanı hızlandıralım. Evet. Her oyunun başında zamanı hızlandırmamız gerekiyor ki sıkıntı olmasın. Evet. Şu an 90 kişiyiz. Yiyecek sıkıntımız biraz var. Ama idare ederiz diye tahmin ediyorum. Şuralar bir olsun hele. Zaten buralar kolay. Bir ağaç falan kesecekler. O sırada gemilerden gelen şeyleri de kullanırız. Gayet güzel ilerleme yapıyoruz arkadaşlar ya. Yani seriye çok güzel başlangıç yaptık. Bak derimiz de çok fazla. Sen şunu 90'a 90, 960 değil 90. Tamam, herkes gidip bu inşaatçılara yardımcı olsun. Evlerde, hayır, tamam. Tamam, ev yapımları durdur o zaman. Of, bazı evlerde bazı şeyler beni gerçekten çok sinirlendiriyor ya. Mesela bu evde bir tanecik kadın yaşıyor. Neden bir tanecik kadın yaşıyor? Yani. Ay, tamam, biraz kadın büyüsün, düzelirler herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Evet, şuraya küçük bir öncelik gösterelim gençler. Yiyeceğimiz biraz az ama halledeceğim dediğim gibi. Yani çok güzel başlangıç yaptık ama dediğim gibi bu yiyeceği ancak tarlalarla çözebiliriz. Başka hiçbir çözebilme ihtimalimiz yok. Şurayı bir daha düzeltelim bakalım. Tamam, içine genç insanlar girdi. Ben şey olduğu zaman çok rahatsız oluyorum arkadaşlar. Bir evde iki erkek kaldığı zaman çok rahatsız oluyorum. Mezarlığımızı bitirdik zaten. Mezarlığımızda şu an hiç kimse yok. Oh, yiyeceğimiz çok kötü azalıyor. Küçük bir açlık krizi yaşayabiliriz. Ama önemli değil ya. Halledeceğiz, halledeceğiz. Merak etmeyin. Aa, bunları bu arada yanlış yapmışım. Şurada iki tane boşluk var, bir tane olması gerekirken. Tamam, merak etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi halledeceğiz. Yemeğimiz bir şekilde artıyor. O yüzden hiç endişelenmiyorum. Sadece şuralara acele edelim istiyorum. Biraz adamımız az ama birazdan pek çok kişi gelecek. Yaş sınırlarına baktım. Hepsi 8-9 yaşlarındalar. Buralarda herhangi bir eksik bir şey var mı? Yok. Tamam. O bayağı kalabalıklaşmaya başladık. Şu an sonbahardayız. Hiçbir şey istesek de yapamayız. O yüzden insanlar şimdilik etraftaki kaynakları toplamaya gitsinler. Ben en son hepsini şuraya vereceğim inşallah. Biber. Şimdilik hepsinde 5'e 5 çalışsınlar. Zaten yakınlarında ev var. Ondan sonra bir tane de yakına ambar koyarsak iyi olur. Yani şöyle iki kişi ambar yapsın şuraya. Aa, gemi geldi. Merhaba, ne getirdin bize? Kış paltosu, Allah senden razı olsun kardeşim. Ama çıramız burada çok az.
Niye çıramız bu kadar az? Şuraya 450 tane çıra getir bakalım. Şu da 1550 olsun. Zaten odunumuz bayağı yükselmiş. Tamam. Şimdi bir daha yapalım. 400 diyor sana. 100 tane versem yeter mi? Tam. Tam. İyi, ne güzel. Siparişlerimiz açık. Aynen. Hadi gide güle güle sana. Böyle bedava kaynaklar kazanmayı çok seviyorum ya cidden. Hadi ya şunu <clears throat> ilkbahar gelmeden bitirin de. Ha, ilkbahar gelmeden bitirin de. Şey yapalım. Adı neydi? Rahat rahat yani yiyeceklerimizi götürebileceğimiz bir yer olsun. Pazar uzak kalıyor çünkü biraz. Bu sene yiyeceğimizi büyük ihtimalle bayağı çözdük. Ha, yaşlılıktan ölen biri mezarlığa gitti. Bu yüzden geçen bölüm mezarlığı yapınca çok mutlu olmuştum. Buraları da unutmadım, merak etmeyin. Buraları da toplayıcı, avcı bir şeyler, bir cacıklar yapacağız. Birazcık açlık sınırındayız ama onu düzelteceğiz arkadaşlar çok yakında. Evi de yapsınlar. Hatta arkasına da 2 tane daha ev yapalım. Şu an tek bir sıkıntım var. Yiyeceği hele bir çözelim Allah'ın izniyle. Bana taş lazım. Evlerimi taşa çevirmek istiyorum. Ne kadar erken o kadar iyi benim için şahsen. Şuraya 2 tane daha oduncu yapalım. Zaten zenginiz neden olsa. <laughs> Ay çok iyi ya. Tarlalarımız çalışıyor mu? Çalışıyor. Daha yeni başladık zaten. Evet, yiyeceğimizin az olduğunu biliyorum. Merak etme, yiyecek geliyor, yiyecek geliyor. Hatta al bak, yiyecek sürüsüne bereket gelsin. Avcılardan birini azaltıp hepsini buraya ver. Aynen. Yani şu an bizi burası kurtarır anca, başka hiçbir yer kurtaramaz. Ama burası geç başladı biraz. Umarım kış gelmeden hallederler. Evet, size demiştim bir sonraki bölüm direkt şeye başlıyoruz diye ve başladık. O, bu sadece başlangıç. Ve şuna bak ne kadar çok bebek doğuyor. Vay maşallah, vay maşallah. Tarlaları buraya yapacağız. Buraya yapacağız. Buraya yapacağız. Buraya. Burası full tarla olacak. Şu aşağıya bir tane daha ormancı şöyle bir ekip yapabilirim. Evlerimizi böyle boylu boyunca yerleştiririz zaten. Pazarımız pek çok yeri etkiliyor. Merkezi bir yerde olması çok hoşuma gitti. Gıda stokları düşük seviyede mi? Birazdan yeniden kontrol etmen gerekebilir oyun. Evet, şu yemeğimizi bir stabilize edelim. Ondan sonra neler neler yapmayız merak etme. Tamam, buraya toplayıcı yapalım. Yanına da hemen avcı yapacağım. Şuraya da erişebilsinler istiyorum. Evet, her yerden yemek kaynağımın olmasını istiyorum. Tamam. Gemi geldiğine getirdin bira. İyi, insanlarımız mutlu olur. 660, 200 yeter mi? Çok mu gelir? O zaman 120 diyelim. 140 diyelim. O zaman 175 diyelim. Allah'ım ya. 166. Matematiğim çok kötü.
Matematiğim aşırı kötü valla. Bir ay insanlarımızı mutlu eder. Evet, gördüğünüz gibi yiyecekler sürüsüne bereket geliyor arkadaşlar. Daha da gelecekler. Bu daha başlangıç. Bu sezon biraz geç başladık. Şuraya da bir tarla yapalım hatta. Tarlanın en güzel yanı bedava olması. Yani odun gerektirmiyor, hiçbir şey gerektirmiyor. Bu yüzden oyundaki en iyi yiyecek kaynaklarından biri olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Evet, gördüğünüz gibi odunu bir süredir kullanmadığım için odunumuz da bayağı arttı. Oduncumuzu, ormancımızı da bir ara arttıracağız. Başka nereye arttırabilirim? Aşağıya arttırabilirim ama burada evler yok. Yani buraya evler yaptığımız zaman oraya da yaparız bir tane. Demircim sen şu ekipmanlarını 150'ye çıkar. Sen de 150, sen de 130 yap canısı. Hiçbir şekilde sorun yaşamak istemiyorum hiçbir yerle ilgili ya. Hep her şey kusursuz gitsin istiyorum ben şahsen. Evet, şuraya küçük bir öncelik gösterebilirse herkes çok mutlu olurum. Evet, şuraya son 2 tane daha ev yapalım. Oo, şuna bakın kaç tane insan geldi abi. Sen bana insan ver, ben full şeyimi arttıracağım. Adı neydi? Yiyeceğimi arttıracağım. Çünkü demir ve taşı çok sonradan halledebiliriz. Ama yiyeceği hiçbir zaman sonradan halletmemiz mümkün değil. Şuna bakın kaç tane boşta adamımız var. Tarla bir tane daha yapmak istiyorum. Evet, yiyecekle ilgili hiçbir zaman sorun yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden bol bol tarla yapacağız. Evet, şuraya küçük bir öncelik gösterirsek ilkbahar gelmeden çok mutlu olurum. Burayı da bitirdiler. Tamam. Tamam, iki kişi az çalışıyorlar ama gene de yeterli olsa gerek. Yani her yerde yaşayan insanlar var, al bunları da yap. Bize yiyecek lazım. Tekneyle yiyecek getirseniz ne güzel olur. Ya kendimizi idare ediyoruz ama o kadar iyi değiliz ya. Aynı zamanda şuraya da bir ambar yapalım. Bu burayı karşılar, bu burayı karşılar. Ya insanlar ne kadar uzağa giderse yemekleri yerleştirmek için o kadar vakit kaybederler. Ben bunu en aza indirmeye çalışıyorum. Ne getirdin bize? Çelik alet getirmişsin, yün palto getirmişsin. Aa, şu an yünümüz yok. Tamam. Bu takas gayet güzel. Teşekkür ederiz. Hadi kendine iyi bak. Oh, ağacımız azaldı. Ağacımız. Tamam, o zaman şuraya ormancımızı yapalım hemen. Birazcık uzak. Öyle o kadar uzak değil. Ama ve lakin biraz uzak işte. Tamam, öncelikle gidip şunu inşa edin bakalım. Yemeğimiz çok azaldı da endişelenmiyorum çünkü yemek geliyor zaten. Yani birazcık idare edelim lütfen, rica ediyorum mümkünse. Ağacımız çok azaldı. Hay senin yapacağın, hay senin yapacağın işe yani gerçekten. Hani herhalde doğayı mahvetmemi istiyorsun. Ah. Evet, odunumuz bol bol olacak, merak etmeyin, buradan bol bol odun kazanacağız şimdi. Zaten bunlar burayı toplasın, direkt buraya gelecekler.
Al buraya da bir tane ormancı yapalım. Al. Bir kısmını su alıyor. Ha, buna çok yakın oluyor. Dur hayır, ay hemen yapmışlar ya, hemen yapmışlar. Tamam yapayım ya, hiç yoktan iyidir herhalde. Şuradaki yemek yerlerini de yaparsanız sevinirim aynen. Evet yani benden bunu istediler. Benden yıkım yapmamı istediler. Al yapıyorum. Altımda bir sürü adam var şu an çalışan. Al bak bir tane daha tarla yapacağım. Hayır neden orada aptal bir dağ var? Of. Ha, o zaman buraya bir tane şey yapabiliriz. Tamam dur, bütün ağaçları yok etme. Evet, biraz daha eve ihtiyacımız var. Böyle biraz daha ev yapalım. Ne getirdin bize? Oh yemek getirmiş. Oh yemek getirmiş. Balık çok severim. Bana bol bol balık ver. 550 tane de elma alalım senden. Evet çıramızı kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü çırayı 4 alan kişi benim gözümde daha iyi. Tamam sağ olasın ama. Bu bizi biraz idare edecektir. Evet arkadaşlar şu an fark ettiyseniz full yiyeceğe abandık. Yiyecek sorununu hele bir çözelim. Bir sonraki bölümlerde taşçıymış, demirciymiş hepsini hallederiz. Hiçbir sorun yok. Evet biraz daha artalım. Biraz daha bazı işleri becerelim. Öyle bitiririz videoyu. Çünkü ben zaten buraya şey yapmak istemiştim. Şurada bir taşçı olabilir bak. Çok güzel bir alan. Bunu da çok fazla etkilemiyor. Bayağı bir alanı var ya. Sonra madenci yapmamız gerekiyor. Bu diğer bölümlere hazırlık. Başka hiçbir şey değil şahsen. Tamam, buraya güzel bir madenci yapabiliyoruz. İstersek buraya da güzel bir madenci yaparız. Tabii oturursa. Tamam, şuraya da güzel bir madenci yaparız. Tamam, bir sonraki bölüm hazır. Oo, aman Allah'ım kaç tane eleman vermiş bana, vay be. Oyunu durdurmuşum, farkında değilim. Niye bana söylemediniz arkadaşlar oyunu durdurduğumu? Evet, daha tarlalar yapmaya devam edeceğiz. Diyorum ya, açlığa kesin çözüm bulmak istiyorum yani. Evet, şuradaki ormancıyı da yapalım mümkünse. Her evde birinin yaşıyor olması lazım. Aynen. Şuradaki yolda yapılmamış. Gerek yok, yapmasın. Evim olsun istiyorum ben. Aynen. Balıkçı da yapalım. Bir tane balıkçımız var. Şuraya bir balıkçı. Ondan sonra buraya bir balıkçı. Buraya bir balıkçı. Hı? Her yerden yararlanalım istiyorum. Yani gördüğünüz gibi bayağı hızlı artıyoruz. Bunlar da bayağı hızlı bitecekler inşallah. Yiyeceğimizi bir çözelim arkadaşlar. Sonra sürüsüne bereket her şeyi yaparız dediğim gibi. Bakın yiyeceğimize. Bir daha hiçbir zaman yiyecek kıtlığı çekmek istemiyorum. Demircimiz zorlanıyor gibi sanki. Yiyecek gelmiş. Alalım abim, alalım. Yiyecek hep işimize yarar. Her zaman yiyeceği nerede bulacaksın? Yiyeceğimizi hep en tepede tutacağız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yiyeceğimiz olduğu zaman çünkü etrafa yayılmamız da kolaylaşıyor, hızlaşıyor arkadaşlar. Yani gayet güzel.
Burayı biber yapacağız. Burayı biber yapacağız. Tamam, bu ikisi şimdilik durabilir. Aralarında geçen yollarımızı yapalım yalnız. Aa, bunların arasında geçen yollar yapmamışım. İyi değil, ben aralarında geçen yollar olmasını seviyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bol bol yiyeceği arttıracağız. Gereksiz bir sürü yiyeceğimiz olacak ama hiçbir zaman kıtlığını çekmeyeceğiz. İstemiyorum. Hiçbir şekilde istemiyorum. Yiyecek kıtlığı çekmek falan. Bol bol her yere de ahır koyuyorum ki gördüğünüz gibi bunları kolayca böyle yapsınlar. Biraz pazarın dışında kalıyor. Ya pazar ama alıyor gibiler ya. Bir tane daha yeni bir pazar yapmam gerekebilir ama nereye yapabilirim ki? Ya da bu pazarı yok edip biraz daha sola kaydıracağım. Bunları etkilesin diye. Tamam ya, dolduruyor gibiler. Emin değilim ama dolduruyor gibiler. Daha fazla eve ihtiyacımız var. Evet, daha fazla ev yapalım arkadaşlar. Burada bir yangın çıkacak olursa çok kötü. Çok aşırı kötü hatta. Dua edelim de çıkmasın. Bunları istemiyorum. Şimdilik dolma biberimiz var zaten. O bizi idare ediyor. Abi insanlarımız sürekli çoğalıyor. O kadar iyi ki. Buraları da açacağım birazdan. Sonrasında bayağı tamamız ya. Baksana ne kadar oyunun başından beri bayağı geliştik zaten. Biraz açlık sınırındaydık. Dur bir şunları hasat etmelerini bekleyeyim. Şuraya da şu ambarı yapsınlar hızlıca. Pazarı doldurdunuz mu? Pazarı doldurmamışsınız. Şimdi şey düşünüyorum. Sanırım şuraya da bir ormancı yapabilirim. Yani bir sonraki bölümde ormancı yaparız. Sonra hatta yemek yerlerini de yapabiliriz. Yani şöyle toplayıcı kulübesiyle avcı kulübesi yaparız. Ama evet, balıkçımızı tamamen unutmuşum. Balıkçımızı da full seviyeye getiririz. Bir tane avcı yaparız buraya da yine aynı şekilde. Bir tane toplayıcı yaparız. Böyle olursa çok daha iyi olacağına inanıyorum. Yani inşa etmeleri gereken çok az şey kaldı. Bitirsinler, sonra onları balıkçıya vereceğim zaten. Tamam arkadaşlar, oyunu şöyle birazcık yavaşlatalım. Evet, oyunun başından beri bayağı bir gelişme yaptık. Hatta oyunumuzu 2 saniye kaydedelim. Çünkü oyunda ne zaman ne olacağını bilemiyorsunuz arkadaşlar. Cidden herhangi bir felaket olursa geri gitme şansımın olmasını isterim şahsen. Ay sen neler getirmişsin ya. Sen neler getirmişsin neler. Dur bir bakayım. Deri palto değil de daha iyi bir palton var mı? Çelik alet değil de şundan ver. Tamam o zaman deri palton da ver. Gene de artıyor abi. Tamam, kömür aldım. Çelik alet almamıza gerek yok. Biz onu işe yaparız. 2050 tane de şey alalım. Elma alalım. Tamam. Takas. Gayet güzel. Siparişimiz açık. Şimdi gidebilirsin. Şimdi şu 550'de dursun. Çünkü azalmış. Yakıtımız da 1850 olsun. Çünkü odunumuz bayağı çoğalmış gördüğüm kadarıyla. Ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ya.
Demircim nerede benim? Demircim. Kömür aldık ya, şimdi çelik alet yapmasını isteyeceğiz. Kömürü insanların kullanmaması gerekir. Biraz daha yavaşlatacağım. Vallahi hızına yetişemiyorum. Arkadaşlar bugün bölümümüze 90 kişi olarak başladık ve 40, 50, 60, 70, 80 iki katına çıktık. Abi çok iyi. Popülasyonumuzun iki katına çıktık. Gördüğünüz gibi balıkçılarımızı arttırdık. 3 tane balıkçımız var. Hatta 4. Buradakini unutmuşum. 4 tane balıkçı yaptık. Bu aşağıdaki alana bir şey yapmadık herhalde. Tamam. Buralara hiç dokunmadık. Sadece şuraya avcı ve toplayıcı yapacağımı söylemiştim ve gördüğünüz gibi yaptım. Yani çok iyi iş görmüyorlarsa da görüyorlardır. Aynen. Buralara pek dokunmadık. Buraya gördüğünüz gibi hemen bayağı bir tarla yaptık. Daha da yapmaya devam edeceğiz. Çünkü hiçbir zaman açlık sınırına gelmek istemiyorum arkadaşlar. Açlık yüzünden mesela daha önceki serilerimde taşa odaklandım. Evlerimi taştan yapmak istediğim için. Ama bu sefer insanlarım açlıktan öldü. O kadar rahatsız edici bir şey ki. Hep yemeği arttıracağız. Ama bir sonraki bölümde büyük ihtimalle taş ve demiri arttırabilirim diye tahmin ediyorum. Sonrasında da şehir merkezine geçeriz artık. Evet, taşımızı ve demirimizi güzel miktarda arttıralım. O zaman şehir merkezi tarzında şu binalardan yaparız arkadaşlar. Bunlar çok önemli. İnsanlarımızı mutlu eden, sağlığını düzenleyen yapılar bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi taverna falan da var. Evet, bir sonraki bölüme bayağı gelişmeyi planlıyorum. Umarım başarılı oluruz. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.